Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bana çokça sorusu gelen Zoom H6'nın ses kartı olarak kullanırken sesini neden alamıyoruz? Neden Windows'un sesi ya da MacBook'umda işte hem masaüstünün sesi hem de Zoom H6'nın sesi neden gelmiyor? Bu sorularınızın cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Hadi geçelim. Şimdi öncelikle Zoom H6'yı kablosuyla şu şekilde takıyoruz. Daha sonrasında açmak için menü bölümünden önce karşımıza SD Card Reader Audio Interface olarak bir bölüm çıkıyor. Bu bölümde Audio Interface yani ikinciyi seçeceğiz. İkinciyi seçtikten sonra onaylayıp Stereo Mix olanını seçiyoruz ve sonrasında PC Mac seçimimizi yapıyoruz, sonlandırıyoruz. Böylelikle ses kartımız kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi Studio One programından öncelikle temel ayarları göstereceğim. Evet, Studio One'ımız açılıyor. Create New Song'a bastığımız zaman ve OK'ye tıkladığımız zaman Empty Song kısmı açılmış oluyor. Böylelikle Zoom H6'mızı kullanabiliyor muyuz bir bakalım. Önce stereo açıyorum. Zoom H6'nın bir özelliği de biliyorsunuz ki stereo kayıt alabilmesi. Bu en önemli özelliklerinden bir tanesi. Evet, kayda bastığımız zaman bozuk bir ses çıktı. Çünkü bilgisayarımın kendi mikrofonundan ses almaya başladı. Şu anda Zoom H6 çalışmıyor. Peki Zoom H6'yı çalıştıramadık. Nasıl çalıştıracağız? Hemen ona geçelim. Studio One'ın kendi Preferences bölümüne geliyorsunuz. Windows makinalarda biliyorsunuz ki Audio ya da Options'ın içerisinde buradaki Preferences bölümü yer almakta. Preferences'a girdiğimiz zaman karşımıza böyle bir pencere gelecek. Bu pencerede External Devices, Advanced, Audio Setup, Location, General diye bölümler yer almakta. Burada Audio Setup bölümünde Zoom H6'yı seçmemiz gerekiyor. Böylelikle hem Recording Device hem de Playback Device H6 olarak gözükmekte. OK'ye tıkladığımız zaman Zoom H6'mız devreye girmiş oluyor. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Zoom H6'dan record alabiliyorum. Ses, ses, ses. Evet, stereo alıyor bakın. İstersek bunu mono haline de getirebiliyoruz.
Mono da kayıt alabiliyoruz. Ses, ses deneme, ses 1 2. Gördüğünüz gibi mono kayıtta alabiliyoruz Zoom H6'mızla. Dengeli gelmesini istiyorsanız, yani sağdan soldan Zoom H6 özellikle de hassas bir makine olduğu için sağ ya da sol kısımdan fazla az alabiliyor. Onun için benden size tavsiye şuradaki iki nokta işaretini teke indirmeniz, yani mono kayıt almanız tavsiyemdir. L ya da R fark etmez. Bu şekilde bastıktan sonra artık mono kaydımızı alıyoruz. L ya da R neden fark etmez? Bazı ses kartlarında fark ediyor. R tarafında alıyor genellikle diğer ses kartları. Fakat Zoom H6 iki türlü de alabiliyor. Çünkü stereo bir kayıt cihazı. Evet, bu şekilde de ses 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 alabiliyor ya da L'ye getirseniz de yine alabiliyorsunuz. Ses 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 deneme. İkisi de aynı düzeyde alıyor. Bana çok fazla sorulan ikinci soruya geçiyorum. Zoom H6'da masaüstünün seslerini duyamıyoruz. Hemen masa üstüne geçelim. Masa üstümüze geçtiğimizde yine Windows bölümlerinde yukarıda burada ama Windows'ta aşağıda sağ bölümde bir hoparlör işareti var. O hoparlör işaretine MacBook'larda sistem tercihlerinden ses olarak geçebiliyoruz. Burada çıkış olarak gözüküyor. H6'yı seçersek tabii ki de ses hem H6'nın kulaklığından kendinize gelecek hem de Studio One'ın içerisinde de H6'yı kullandığımız için Studio One'ın içerisinden gelen sesler yine kulaklığımıza gelecek. İkisini birden duymak istiyorsak bu şekilde tercih edeceğiz. Eğer Windows kullanıyorsak masaüstünün sesi dışarıdaki hoparlörlerimizden gelsin istiyorsak çıkışımızı, ses çıkışımızı dahili hoparlör yapacağız ve bu şekilde bırakacağız. O zaman ses çıkışımız dışarıdaki hoparlörlerden gelmeye başlayacak. Kulaklığımızdan gelmesini istiyorsak yine aynı şekilde ses bölümüne ya da Windows'ta aşağıda bulunan hoparlör kısmına basarak o kısımdan yine gelerek H6'yı ya da dahili hoparlörü yer değiştirerek istediğimizi yapabiliriz. Şimdi gelelim diğer konuya. Esas konu Zoom H6, bunları da yaptık. Zoom H6 iki türlü de çalışmıyor. Yani burada Zoom H6 yazsa bile Yine de ses alamıyoruz. Arkadaşlar, bunun nedeni Audio Setup bölümünden aşağıda gördüğünüz Song Setup'a giriyorsunuz. Song Setup'ta Audio IO Setup görünmekte. Buna bastığınızda buradaki ses kartımız, yani H6'nın şuradaki seçili olan kısımları kapalı görünür. Eğer bunlar yoksa, yani şuna basılıp remove edilmişse, böyle görünüyorsa yine ses alamazsınız. Bu bölüme gelip Add Stereo'dan bir tane, Add Mono'dan da iki tane yerleştiriyoruz ve hepsini açık konuma getirmemiz gerekiyor. Apply'e basarak gördüğünüz gibi açmış oluyoruz. Output'a geldiğimizde yine aynı şekilde. Burada eğer böyle bir şey görüyorsak Zoom H6'mızdan yine ses gelmez. Buraya da aynı şekilde stereo'dan bir tane, mono'dan da iki tane yerleştirerek yine Apply ile onaylıyoruz ve açmış oluyoruz. Böylelikle Zoom H6'mızı tamamen çalıştırmış oluyoruz. Artık bunları uyguladıktan sonra H6'nızdan, stüdyodan ses gelmeme ihtimali yok arkadaşlar. Bu videoda da Zoom H6 ile ilgili sorduğunuz soruları yanıtladım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.